Bazen bir hikaye başlar. Kimseye anlatamadığın, gece telefonun ışığında büyüyen, bana ait ama bana yabancı bir hikaye. yirmi sekiz yaşında genç bir kadın. Kariyeri var, kamuda çalışıyor, dışarıdan bakınca düzenli, güçlü, ayakları yere basan biri. Ama içeride hiç evlenmemiş, nişanlanmamış, çok flört etmemiş bir kadın var. Biraz yalnız, biraz meraklı, biraz da sevilmeye aç. Dört ay önce sosyal medyada bir sahte hesap açar. Kendisi gibi olmadan, biraz daha cesur, biraz daha rahat, belki olmak istediği kadın gibi. Ve orada bir adamla tanışır. Adam otuz yaşında, kariyeri var. Sonra bir gün der ki, ben evliyim ama boşanma sürecindeyim. Bir süre sonra boşanır. En azından öyle söyler. Ve bu kadın tüm kalbiyle, bedeniyle, ruhuyla aşık olur. Ama bir sorun var. Adam onu gerçek haliyle tanımıyor. Onu başka bir hikayenin kahramanı sanıyor. Başka bir geçmişin. Başka bir hayatın. Şimdi buluşmak istiyor yüz yüze, gerçek hayatta. Ve kadın korkuyor. Gerçeği söylersem beni siler mi? Beni şikayet eder mi? İşime zarar verir mi? Her şey biter mi? Peki. Bir an durup şunu sormak lazım. Bu adam sana gerçekten doğruyu mu söyledi? Gerçekten boşandı mı? Gerçekten seni seçti mi? Yoksa o da sana başka bir kimlikle mi yaklaştı? Çünkü dijital dünyada herkes biraz yazar, biraz süsler, biraz eksiltir, biraz çoğaltır. Sen sahte bir hesap açtın. O da belki sahte bir hayattan anlattı. Ha, bugün robotla evlenen insanların haberlerini okuyoruz. Çünkü yüz yüze hayat bu kadar zorken, bir kimlik yaratmak bu kadar kolaysa aşkı orada yaşamayı seçiyoruz. Ama gerçek şu, aşk ekrana sığmaz. Aşk can cana yaşanır, göz göze, el ele, kalp kalbe.
Ve asıl soru şu. Sen neden kendin olarak sevilmeye cesaret edemedin? Neden başka bir sen yarattın? Hangi yaran, hangi eksik his seni buna itti? Önce kendinle barış. Sonra gerçeği seç. Çünkü sahte kimliklerle yaşanan aşklar eninde sonunda gerçeklerle yüzleşir. Şunu unutma. Bu ve benzeri hikayeleri yaşayan yalnız sen değilsin. İnsanlık hali. Ama cesaret. Cesaret gerçeği seçmektir. Eğer sen de dijital bir kimliğin arkasına saklandıysan, sevilmek için kendin olmaktan vazgeçtiysen, gerçeği söylersem her şey biter mi diye korkuyorsan yalnız değilsin. Bu döngüyü konuşmak, kendinle yüzleşmek ve gerçek bağlar kurmayı öğrenmek için bana D M at. Çünkü hayat ancak gerçek olduğunda anlamlı.